Aklı sıra bizi engellemeye çalışıyor. Aklı sıra, aklı sıra bizi engellemeye çalışıyor.
Hayırdır? Kime kızgınsın bu kadar?
Abdülhamit'e Rumeli'de ıslahat yapıyor.
Ha böylelikle imparatoru ve çarı evine yolluyor. Derhal Bay Hechler. Derhal Abdülhamid'in bize mani olamayacağı türden bir tertip yapmalıyız.
Yapacağız. Yapacağız Sabahattin, bir dur. Yapacağız. Yapacağız.
Nasıl olur? Vaktimiz yok. Eğer haberler yayılırsa görüşme iptal olur.
Olmayacak Sabahattin. Olmayacak. Olmayacak. Çünkü Abdülhamit'i çepeçevre kuşatacağım.
İnşallah.
Ne bu hal?
Halil Halit. Getirdiğim adamları tek tek öldürüyor. Harp oyunu, akıl oyunu, siyaset oyunu. Bıktım bunların hepsinden. Biz buraya niye geldik? Öldürmeye, yok etmeye geldik. Öldürelim. Hepsini öldürelim.
Öldüreceğiz Goldsmith, öldüreceğiz. Sakin ol, öldüreceğiz. Ama önce sürünün başını öldürmek lazım. Birkaç kurt avlamışsın, ne çıkar? Sürünün başındaki o bozkurtun kafasını kopartmazsan sürü gene ava çıkar, gene avlanır ve gene kazanır. Abdülhamit'i öldüreceğiz. Bu sefer işin içinde ne sen olacaksın ne de ben. Elimizi sıcak sudan soğuk suya sokmayacağız. İşinde pek mahir bir adam tuttum. Ee, İtalyan kralının suikastini planlayan bu. Amerikan başkanını da. Onunla bir kere görüşeceğiz. Biz hiçbir şeye karışmayacağız. Görüş, söyleyeceğiz adama, hedefi göstereceğiz. İş bitecek.
Nasıl yani? Öldürecek kişiyi de mi tanımıyor?
<laughs> Bilmiyor. Şartı bu. Sadece bir kere görüşüyor. Parayı vereceğiz. Hedefi söyleyeceğiz. İş bitecek.
Anladım. Kaçta gelecek? Nasıl tanıyacağız adamı?
Sarı bir şapka takacak. Oradan tanıyacağız. Saat ikide limanda olacak.
Tamam. Adı ne bu adamın?
Jaker Felix. Bir Fransız. Ama bu sefer işi kendim halledeceğim. Çünkü artık ne şansa, ne kadere, ne de bir beceriksizin ellerine bırakmak istemiyorum.
Sen de suikast tertibini söylesene Bay Hechler'a.
Benim tertibim daha büyük Dayana. Bırakalım. Hechler istediğini yapsın. Öldürebiliyorsa Abdülhamit öldürsün. Ama eğer öldüremezse zafer tek başıma benim olacak Dayana. Tek başıma.
Başarıdan kimseye pay vermeyeceğim diyorsun yani.
Hı. Eminim. Abdülhamit'i öldürdüğümde çok değil. On yıl sonra Osmanlı yıkılıp yerle bir olduğunda benim heykelimi dikecekler dayana. Kahraman olacağım.
İthal bir kahraman.
Heh. İthal. İthal. Ama asıl vahim olan kendi padişahlarını öldüren adamı kahraman ilan etmeleri.
Hünkârım, sefarethanede konuşulanlardan edinilen malumat bu. Zat-ı şahaneleri ne emrederler?
Halil Halit Bey, evvela sefareti dinleme kabiliyetine kavuşmamızı size borçluyuz. Yaptığınız hizmet çok büyük.
Getirdiğiniz bu havadis çok mühim Halil Halit Bey.
Gelen suikastçıyı tutuklayalım mı?
Hayır. Bırakın vazifesini yapsın.
Yeni hedefi kim olacak?
Rus sefiri. Halil Halit Bey. Hechler suikastçıyı tanımıyor. Limanda buluşacaklar. Biz onlara öyle bir oyun oynayacağız ki Hechler'ın yazılı emriyle Rus sefirine suikast tertiplendiğini ortaya çıkaracağız.
Böylece diplomatik dokunulmazlığı bulunan Hechler soysuzunu mağlup edip tutuklayacağız Hakan'ım.
Hechler ve Goldsmith Selim Efendi'yi tanıyor mu?
Garip, çok garip.
Nedir o garip olan?
Abdülhamid kendisine çok güveniyor. Sanki benden hep böyle bir adım öndeymiş gibi.
Ee, Abdülhamid herkesten ve her zaman bir adım öndedir.
Müştek'te görüşmeler kesildi, tıkandı. Abdülhamid reformları yapınca iki imparator masadan kalktı. Şimdi bu iki imparatoru tekrar bir araya getirmemiz gerekiyor. Frida, İsmail Paşa'nın sağlığı ne durumda, iyi mi?
Bilmiyorum ama gider bizzat öğrenirim.
İyileşmiş olsa iyi olur. Çünkü bundan sonraki hamlemizi İsmail Paşa üzerinden yürüteceğiz.
Zülüflü İsmail Paşa'dan haber var mı?
Kendilerine gelmişler hünkârım.
İsmail Hakkı Bey, sizden bir şey isteyeceğim.
Emrediniz hünkâr.
Zülüflü İsmail Paşa'ya gidip onunla konuşmak istediğimi söyleyiniz. Lakin hakiki bir konuşma olacağını da söyleyiniz. Yalansız, dolansız.
Emredersiniz hünkâr.